Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere 25 metre geri manevra nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu karşıda zaten tabela yazıyor. Sürücü adayı geri gitme alanı. Burada sağ sinyalimi yakıyorum hemen. Burada sağ aynamı kontrol ediyorum. Araçları var mı yok mu dikkat edeceksiniz. Hemen kırıyorsunuz bu şekilde. Hemen düzeltiyorum direksiyonumu. Aynadan açılacak birazdan çizgilerim açıldı ve durdum. Yani şuradan bakıldığında arabamızın gövdesiyle çizgi arasında paralellik oluştu. Düz duruyor ve durdum. Aynı şekilde sağ aynama baktığımda kaldırımla aracımın gövdesi arasında bir paralellik var. Gayet güzel bir duruş yapmışım. Direksiyonumu burada hemen düzeltiyorum. Ve vitesimi R'ye alıyorum. Geri gideceğim. Aynalardan kontrol ediyorum. Arkada herhangi bir araç yok. Ve başlıyorum. Buradaki amaç geri gelirken düz bir şekilde geri gelmek. Aracımızın gövdesini kaldırıma çıkarmamak. Yani düz geleceğiz. Aynı şekilde burası için de geçerli. Sarı çizginin dışına çıkarmıyoruz aracımızı sola doğru. Vitesim R'de. Yarım debriyaj yapıyorum. Ve aynalardan kontrol ederek geri geliyorum arkadaşlar. İki aynadan da kontrol ediyorum. Aracım kaldırıma mı doğru gidiyor? Ya da sarı boyanın dışına mı çıkıyor aracımın gövdesi, onu kontrol ediyorum. Baktım herhangi bir problem yok. Aynı şekilde böyle düz bir şekilde geriye doğru geliyorum. Amacımız 25 metre aracımızı düz geri getirmek. Bunu ölçüyorlar komisyon başkanları. Geriye doğru geldiğimde en arkada, tabii diyeceksiniz ki hocam nerede duracağım? Aynadan bakıyorsunuz. En arkada bir sarı çizgi var. Sarı çizgi aynamızdan kayboluncaya kadar. Hala görüyorum. Şimdi kayboldu ve durdum. İki aynaya da bakıyorum. Evet. 25 metre geri manevram bitti. Burada komisyon başkanı sizlere tamam yeterli, hazır olduğunda çıkabilirsin dediğinde ilk yapacağınız şey sol sinyal. Kalkış sinyalimizi veriyoruz. Vitesimizi hemen 1'e alıyorum. Ayna kontrolü yapıyorum. Araç var mı yok mu diye kesinlikle bunu kontrol edin. Baktım araç çok uzakta. Artık çıkabilirim. Çıkarken sarı çizginin içinden çıkıyorsunuz. Yarım tur kırdım direksiyonu. İçinden çıktım ve artık direksiyonu düzelterek ilerliyorum. 25 metre geri manevramız bu şekilde arkadaşlar. Videolarımı izlemeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Şimdiden sizlere başarılar dilerim. Hoşçakalın.